Evet, ilk kez bir Haziran iki bin birde düzenlenmiş Dünya Süt Günü ve her yıl aynı tarihte kutlanıyor. Ee, Gıda Mühendisleri Derneği Başkanı Abdussamed Boyu da telefon hattımızda. Sayın Boyu merhaba.
Merhabalar Zafer Bey.
Şimdi e, bu tür günlerin e, her yıl farklı temaları ya da farklı sloganları olur. E, Dünya Süt Günü'nün bu yıl için bir özel teması ya da sloganı var mı?
Ee, herkesin sağlıklı besle... Onu bilmiyorum açıkçası, bu senenin e, sloganı nedir bilmiyorum ama biz her sene e, süt tüketiminin, sağlıklı süt tüketiminin artırılması için e, çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Bu noktada tavsiyelerde bulunuyoruz. E, bunu düzenleyen biliyorsunuz e, Dünya Sağlık e, Örgütü, Birleşmiş Milletler'e bağlı. E, her sene bir Haziran'da içerisinde bulunduğu haftayı e, süt haftası olarak, Dünya Süt Haftası olarak kabul ediyorlar. Bu şekilde dünya genelinde e, sürdürülebilir süt üretiminin ve tüketiminin e, sağlanması için çalışmalar yapılıyor.
Evet. E, yani dinleyicilerimizin büyük bir çoğunluğu biliyordur ama e, bir tekrarlamakta yarar var. Nedir sağlık için önemi sütün?
E, biliyorsunuz süt insanoğlunun beslenmesinde vazgeçilmez bir kaynak. Anne sütüyle beslenen e, bebekler dışında her yaş grubunun e, mutlaka tüketilmesi, tüketmesi gereken bir ürün. E, İnsan yaşamının her evresinde gerekli olan e, C vitamini ve demir dışında tüm besin öğelerini içeren yüksek besin değerine sahip bir gıda aslında süt. E, vücudun gelişmesi, güçlenmesi, sağlığının korunması için e, gereken besin öğelerinin e, önemli bir kısmını bünyesinde bulunduruyor. İçermiş olduğu kalsiyum, sağlıklı e, kemikler ve dişler için özellikle, e, magnezyum kas fonksiyonları için, e, süt proteinleri ise e, büyüme ve vücut onarımı için e, B bir ve özür dilerim B on iki ve B altı vitaminleri e, gerekli. Bunları bünyesinde bulunduruyor. Aynı zamanda e, bağışıklık fonksiyonu için de fosfor e, kaynağı olarak nitelendirebiliriz. E, da, dolayısıyla süt büyümede, gelişmede, e, bağışıklık sisteminin gelişmesinde e, önemli bir gıda diye değerlendiriyoruz.
Miktar da çok önemli tabii. Ben mesela bizim e, çok bildik bir sözümüz vardır. Azı karar, çoğu zarar diye. E, sütte böyle bir şey geçerli midir? Ne kadar tüketilmeli?
Tabii tabii. Ee, özellikle biz e, Küçük yaş gruplarının tüketmesi için günde minimum bir bardak sütü tavsiye ediyoruz. Bu e, yaş ilerledikçe süt tüketiminin e, fazlaya kaçmadan e, tüketilmesi lazım. İdeali e, her yaş grubu için minimum bir bardak sütü tavsiye ediyoruz. Tabii bu çocuk ve ergenlik dönemlerinde iki üç bardağa kadar çıkabilir. E, yine hamilelik ve emzirme dönemlerinde e, özellikle bu dönemler önemli. üç ve dört su bardağına kadar çıkabilir. E, yaş, yaşlılık dönemlerinde e, ortalama bir bardak e, idealdir. Biz tabii e, süt tüketiminin yanında özellikle e, yetişkin gruplar için, çocuklar için de çok e, gerekli. E, süt ve sütten ziyade süt ürünlerin tüketimini ben şahsi olarak tavsiye ediyorum. E, çünkü fermente ürünler, özellikle yoğurt, probiyotik e, ürünler bağırsak sağlığı için, e, bağışıklık sistemi için hakikaten çok faydalı. E, günlük e, tüketim e, diyetin içerisinde olmazsa olmaz e, ürünlerden biri olarak e, tavsiye edebilirim e, bütün tüketicilere.
Peki bir ara bir tartışma vardı. Ee, sönümlendi aslında e, takip ettiğim kadarıyla ama çiğ süt, pastörize süt meselesi. Hatta işte marketlere çiğ süt muslukları kondu, sonra bunlar yasaklandı. Ee, bir moda gibiydi sanki. Bir, bir herkes bir çiğ süte e, yöneldi.
Evet, kaldı, evet, bir dönem.
E, evet.
E, doğru söylüyorsunuz. E, çiğ, aslında e, çok fazla gündeme gelmiyor ama yine bizim ara e, şeyde gördüğümüz, e, sektörün içerisinde gördüğümüz özellikle son tüketiciye ulaşma adına e, çiğ sütün e, tüketimi daha fazla, e, yani ciddi manada var. E, şimdi biliyorsunuz e, Tarım ve e, Orman Bakanlığı tarafından e, Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nce e, bir takım belgeler verilerek e, bu ürünlerin çiğ sütün satışı marketlerde, e, işte şarküteri gibi yerlerde uygun teknik şartlar olduğu takdirde satışında problem yok.
Hı.
E, bu teknik hususların sağlanmasını bize mutlaka gerekliliğini dile getiriyoruz ama bunun ötesinde e, sıkıntı olan e, kontrol dışı ürünlerin piyasada olması. Bu şu an maalesef hala devam ediyor. Özellikle kırsal kesimlerde, hatta büyük şehirlerin kırsal bölgelerinde diye ifade edelim. E, kontrol dışı e, çiğ süt tüketimi maalesef yaygın durumda.
Hı.
E, çiğ süt biliyorsunuz e, bir takım E, mikroorganizm, mikroorganizmaları aslında e, hayvandan sağıldığı gibi e, bünyesinde bulundurmuyor ama sonradan bulaşmayla e, işte hayvan memesinden kaynaklanabilir, sağım e, cihazlarından ya da sağım makinalarından e, kaynaklanabilir. E, elle sağılıyorsa elden kaynaklanabilir. Brucella, Bacillus cereus, Escherichia coli, özellikle Salmonella e, gibi insanda birçok hastalığa neden olabilen, hatta ölümlere varabilecek e, patojen mikroorganizmaları ihtiva edebilir. E, şimdi e, özellikle küçük işletmelerde ya da küçük e, üreticilerde diyelim, e, gerekli teknik şartları sağlayamadıkları için e, sütün bozulmasını engellemek adına da e, bir takım hilelere başvurulabiliyor. E, antibiyotik kullanımı söz konusu, işte bir damla e, çamaşır suyu damlatması gibi damlatılması gibi durumlar söz konusu.
Hmm. Ne diyorsun? Çamaşır suyu.
E, yani hidrojen peroksit, çamaşır suyu gibi sonuçta şeyin içerisindeki, süt ürünün içerisindeki varsa patojen makro, e, mikroorganizmalar ya da sütün bozulmasına, e, işlenmeden bozulmasına sebep olacak ürünler varsa bunların e, önlenmesi, bunların inaktif edilmesi için e, bu tür kendilerince böyle bir önlem alınabiliyor. E, bu kesinlikle sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla e, sütün ciddi manada çiğ sütün kontrol altında olması lazım. Sağıldıktan sonra hemen e, soğutulması lazım. Soğutma kazanlarında muhafaza edilmesi gerekiyor.
Evet, e, bu, bunların yapılıp yapılmadığına e, bakmalıyız o zaman eğer çiğ süt alacaksak, değil mi?
Yani biz tabii sat, e, satın alacağımız sütün e, bir defa e, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından e, onay almış bir işletme tarafından e, satılıyor olması lazım. Üzerinde onay belgesi, onay numarası olması lazım. Hastalıklardan ari belgesi diye bir belge veriliyor. Bu belge e, verilen hem çiftlikler tarafından hem de satış noktaları tarafından e, bu belgenin aranması, sorulması lazım. E, mutlaka dolapta muhafaza edilmesi lazım. Çok görüyorum açıkta, hatta yani vatandaş e, bu dönemlerde bile e, dükkanın önüne koymuş e, sütü, işte beş litrelik bidonlarda ya da birkaç e, litrelik bidonlarda koymuş, satabiliyor. Hatta e, pazarlarda, halk pazarlarında, semt pazarlarında satıldığını dahi görüyorum.
Hı hı.
E, bunlar çok büyük risk. E, kesinlikle bu tür ürünlerin e, tüketilmemesi lazım ki e, satıcı da bunun talebinin olmadığını gördüğü için e, bu ürünü tüketmesin. E, bu ürünleri satmasın, özür dilerim.
Peki e, ambalajlı sütte nelere dikkat etmeliyiz pastörize sütlerde?
Pastörize süt özellikle bizim çiğ süt yerine, e, yani hangi gıda mühendisine sorarsanız sorun, çiğ süt yerine pastörize sütü tavsiye edecektir. Çünkü pastörize sütle yapabildiğiniz her ürünü e, yapma şansınız var. E, pastörize sütte mutlaka üzerinde e, etiket bilgilerinin, onay belgesinin, e, dolum ta, üretim tarihinin e, ve son kullanma tarihinin olması lazım. Dediğim gibi mutlaka soğuk bir ortamda, dolap şartlarında muhafaza edilmesi gerekiyor. E, bunlara dikkat ettiğimiz takdirde süt hakikaten insan sağlığı için e, faydalı bir ürün, gerekli bir ürün. E, bu ürünü heba etmemiş, zayi etmemiş, israf etmemiş oluruz ve ondan gereğince istifade etmiş oluruz diye ifade edelim.
Gıda Mühendisleri Derneği Başkanı Sayın Abdussamed Boyu, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle şunu da ifade etmek lazım. Özellikle son dönemde işte de ifade ettiğiniz gibi sanki e, endüstriyel yoğurtlar ya da U H T e, sütler ya da şişelenmiş e, pastörize sütlerin e, işte insanlarda kanser yaptığı gibi bir takım algılar oluşturmaya çalışıyorlar. Kesinlikle bu algılara ve bu şekilde çiğ süte yönlendirmeye çalışıyorlar. E, bunları kesinlikle doğru bulmuyoruz, tasvip etmiyoruz. E, kontrollü bir şekilde üretildiği takdirde, ürünün e, her aşaması takip edildiği takdirde sütün her anlamda, anlamda e, tüketimini tavsiye ediyoruz. E, teşekkür ediyorum.
Evet, ben de o zaman bir ek yapayım. Artık farklı farklı uygulamalar var. Şimdi isim veremiyorum elbette ama farklı uygulamalar var cep telefonları için. Barkodu okutuyorsunuz. O, o ürünün içinde e, zararlı madde vesaire olup olmadığı, katkı maddesi olup olmadığını e, anında e, önünüze döken uygulamalar var. E, bunları da kullanarak.
Yeni ambalaj teknolojileri gelişiyor. Bununla bir şey, e, sütün tazeliğini içerisinde aseton itibar edip etmediği gibi çalışmalar var. E, bunları destekliyoruz. E, bu tür çalışmaları yapan e, firmaların daha da önünün açılması ve desteklenmesi gerekiyor.
Evet. Abdussamed Boyu, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Nazik davetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.